Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu neden hünnap meyvesi tüketmeliyiz? Hünnap bilimsel adı Ziziphus jujuba'dır. Jujube olarak da bilinmekte ve ölümsüzlük meyvesi olarak da bilinmektedir. Böyle bir tanımlama hünnap dışında başka hiçbir meyveye yapılmamıştır arkadaşlar. Çünkü o kadar değerli, yani ölümsüz olunur mu? Olunmaz. Yani o kadar değerli bir meyve ve maalesef değeri yeterince anlaşılamamış bir meyvedir. Asya başta olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde üretilmektedir hünnap. Türkiye'de de özellikle Marmara ve Ege bölgesinde ve diğer bütün bölgelerde de yine yetiştirilebilmektedir. Meyvelerinin hasat zamanı tam şu anda Eylül ayı. Onun için bu videoyu yapmak istedik. Ağustos sonu gibi, yani sonbahar başında, Eylül başında başlıyor. Ekim sonuna kadar devam ediyor. Hatta bazı yerlerde Kasım'ın ilk haftasına kadar da devam edebiliyor. Yani ortalama 2 aylık toplanma süresi var hünnapın. Nasıl bir ağacı var? Ağacı dikenlidir arkadaşlar. Meyveleri ilk çıktığı zaman sarı, yeşil, kahverengi iken ilerleyen zamanda olgunlaşınca kırmızı renge dönmektedir. Sonunda da buruşarak küçük bir hurma şekline dönmektedir. Zeytin büyüklüğünde olanlar veya zeytinin 2 katı kadar büyüklüğünde olanlara delice diyoruz biz, küçük boyutlu olanlarına. Büyük boyutlu olanları, bu ceviz büyüklüğünde olanlarına da aşı tipleri deniyor bunların. Yani iki tane tipi var. Birisi küçük, birisi büyük olan tipi. Tadı da tatlıyla mayhoş arasıdır. İçini açtığımız zaman beyaz, etli ve lif yapısında olduğu görülmektedir hünnapın. Peki hünnapla benim tanışmam nasıl oldu? Hikayesi de var bunun. Ben de bilmiyordum hünnap meyvesinin ne olduğunu. Bundan 14 yıl kadar önce hastanede poliklinikteyken bir hastam geldi. Takipli böbrek hastamız, şeker hastalığı vardı. İnsülinlerini bıraktığını, şeker haplarını bıraktığını ve şekerlerinin düştüğünü bana söyledi. Dışarıdan bir meyve tüketmiş, hünnap isminde. Bana söyleyince önce şaşırdım. Gerçekten kan şekerleri değerleri çok iyiydi. Hatta biraz da kızdım, yani nasıl oluyor da bizden habersiz böyle bir şey yapıyorsun? Çünkü bitkisel ürünlerin birçoğu arkadaşlar karaciğeri, böbreği etkileyebilmekte. Özellikle böbrek hastalarında potasyum yüksekliği yapıp kalbin durmasına bile yol açabilir. Ama sonra değerlerinin iyi olduğunu da görünce hünnap meyvesini araştırdım. Bundan 14 yıl önce hünnapla ilgili literatürde çok bilgi bulunmamaktaydı. Özellikle de kronik böbrek hastalığı olanlarda çok az, küçük sayılarda yapılmış bazı çalışmalar vardı. Bunun üzerine arkadaşlar hünnap üzerinde çalışma yapmaya başladık. Şu anda da hünnapla ilgili olarak 3 tane klinik çalışma yürütmekteyiz. Plasebo kontrollü çalışmalarımız devam ediyor.
Hünnap meyvesinin kan şekeri, kan yağları, böbrek fonksiyonları, enflamasyon, Covid-19'a etkisi, depresyon ve anksiyete üzerlerine etkileri gibi konularda araştırmalarımızı yapıyoruz. Elimizdeki verilere baktığımızda hünnapın yararlı sonuçları nedeniyle hünnap artık toprak böbrek bakımının bir komponenti olmuştur arkadaşlar. Peki hünnap meyvesinin olası faydaları nelerdir? Şimdi kendi yapmış olduğumuz araştırmalarda biz şunu görmüştük. Diyalize girmeyen, böbrek nakli olmamış, kronik böbrek hastalığı olanlarda hünnap tüketiminin kan şekerini, tansiyonu, kolesterol ve trigliserit değerlerini ve protein kaybını, böbreklerden protein kaybını azalttığını gösterdik. Yapılmış olan diğer çalışmalarda ise hünnapın bağışıklığı güçlendirdiği, özellikle grip ve nezle dönemlerinde faydalı olabileceği, virüs ve bakterilere karşı etkili olduğu, yani antiviral ve antibakteriyel etkilerinin olduğu, ne kabızlığı önleyebildiği, özellikle kronik kabızlığı olanlarda oldukça etkili bir meyve olabildiği, kilo vermeye yardımcı olduğu, metabolizma hızını artırabildiği, depresyon ve endişe, kaygıyı azaltabildiği, Alzheimer'a karşı etkili olabildiği, kalp ve damar hastalıklarına olumlu etkilerinin olduğu ve kan sulandırıcı etkilerinin olduğu, yine uyku kalitesini artırabildiği, kronik uykusuzlukta faydalı olabildiği yine gösterilmiş, migreni azaltabildiği, antioksidan etkisinin olduğu, nitrik oksit içeriğinden dolayı damarlarda genişleme yapıp kan dolaşımını artırabileceği, özellikle böbrek dolaşımını, kalp damarları üstüne etkili olabileceği ve cinsel fonksiyon bozukluklarında da bu nitrik oksitten dolayı faydalı olabileceği yine gösterilmiş. Hünnap sirkesinin probiyotik özellikte olduğu ve böbrek hastalarında da yine kullanılabileceği. Yine sitrik asit içeriği var hünnapın. Sitrik asit de vücudumuzu alkali yapmakta etkiliydi. En sık görülen kalsiyum oksalat taşı oluşumunu yine hünnapın azaltabileceği bu sitrattan dolayı yine gösterilmiş. Vitamin ve mineral deposu arkadaşlar hünnap. Hünnapın içerisinde özellikle C vitamini açısından çok zengin. Yine magnezyum, demir, B6 vitamini, B3 vitamini yani niasin ve lif açısından da zengin bir meyve. Yine yapılmış olan deneysel çalışmalarda ise bu saymış olduğum yukarıdakiler insan çalışmalarından, insan verilerinden elde edilmiş olan verilerdi. Fare çalışmalarında da bu böbreklere zararlı olabilen sisplatin ve ibuprofenle ilgili çalışma yapıyor. İbuprofen de bu romatizma ağrı kesiciydi. Bunlar böbreklere zararlı. Hünnap kullanıldığı zaman bu iki tane ilacın böbreğe olan zararının azaltıldığı gösterilmiş. Yine deneysel araştırmalarda bu hünnapın Böbreklerdeki DNA hasarını önleyebildiği gösterilmiş. Ayrıca bu son yapılmış olan bir çalışmada da vücutta kanın üretilmesi için eritropoietinin salgılanması gerekiyordu. Özellikle böbrek hastalarında bu böbrekten eritropoietin denen hormon salgılanamadığı için hastalarda kansızlık oluyordu. İşte bu fare çalışmalarında bu hünnapın eritropoietin salınımını uyarabildiği ve kansızlık yani anemiye karşı da faydalı olabileceği gösterilmiş. Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Bu kadar çok faydası var. Hepsi bilimsel olarak gösterilmiş arkadaşlar. Ya böbrek hastaları üstünde yapılanlar genelde az ama bu dediklerim birçok hasta grubu üzerinde yapılmış ve faydaları da gösterilmiş. Biz özellikle kronik böbrek hastalığı olanlarda, akutlarda da yine aynı şey geçerli ama en çok neden korkuyorduk özellikle bu bitkisel ürünlerde veya takviye gıdalarda? İşte sodyum, potasyum, fosfor ve protein içeriklerinin düşük olması gerekiyordu. Çünkü potasyum yüksek oldu mu kalp durabiliyor böbrek hastalarında. Fosfor yüksek oldu mu kemik metabolizması olumsuz etkileniyor. Yine kalp damar sistemi bozulabiliyor. Sodyum yüksek oldu mu hipertansiyon, beyin kanamasına kadar giden sorunlara yol açıyor. Protein fazla oldu mu yine böbrek yetmezliğinin son döneme gidişi hızlanabiliyordu. Bunları da araştırdık arkadaşlar sizler için. Özellikle taze hünnapta, kuru hünnapta işte 100 gramında ve 30 gramında ne kadar olduğunu tek tek tablosunu da yaptık. Burada da gördüğümüz sonuç şu arkadaşlar. Mesela potasyum günlük ihtiyacımız 2000-3000 miligram iken 7 tane orta boy taze hünnap tükettiğimiz zaman ancak 250 miligram potasyum alıyoruz. 7 tane orta boy kuru hünnap tükettiğimizde de 69 miligram kadar potasyum alıyoruz. Fosforda da yine aynı şekilde 400 ile 700 olması gerekirken aldığımız taze hünnaplardan 23 miligram, kuru hünnaplardan ancak 32 miligram kadar fosfor alıyoruz. Yine nerede onda birinden daha düşük seviyede. Sodyum da yine aynı şekilde taze hünnapta 3 miligram, kuru hünnapta 1,5 miligram var. Bu taze hünnapın 100 gramında, kuru hünnapın da 30 gramında. Protein içeriği de yine aynı şekilde taze hünnapın 100 gramında 1,2 gram, kuru hünnapta da 1,5 gram ki böbrek hastalarında günlük hedefimiz 0,8 kilogram başına dersek 50 gram kadar ki 1,2 gram protein çok daha düşük kalıyor. Yani bu saymış olduğumuz parametrelerin hiçbirisinde hünnap olumsuz bir etki göstermiyor arkadaşlar. Onun için önerdiğimiz miktarlarda gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Böbrek hastaları da bunları tüketebilir. Peki hünnap hangi şekillerde tüketilmelidir? Yine 12 yıl kadar önce biz nefroloji olarak Balıkesir Üniversitesi Eczacılık Fakültesi ile ortaklaşa olarak hünnap meyvesinin ekstresini oluşturduk arkadaşlar.
Hünnap meyvesinin toz, şurup ve kapsül formlarının böbrek hastalarındaki etkisini araştırmaya başladık ve yapmış olduğumuz incelemeler sonucunda bu hazırlamış olduğumuz toz, şurup ve kapsül şeklindeki hünnapların böbrek hastalıklarına faydalı olmadığını gösterdik maalesef. Peki hangisi etkili çıktı? Hünnap meyvesinin çiğ olarak tüketilmesi veya demlenerek çayının içilmesi, çayın içindeki meyvelerinin de yenmesinin daha faydalı olduğunu gösterdik. Bu nedenle hünnapın çiğ veya çay şeklinde tüketilmesini bütün insanlara ve böbrek hastalarımıza da öneriyoruz arkadaşlar. Peki hünnap tüketimi nasıl olması lazım? Şimdi iki önemli nokta var burada. Bir, taze hünnapların olduğu şu andaki sezonu, yani Eylül ayı ile Ekim ayında tazeleri bulunuyordu. Bir de mevsim dışında kuru tüketim veya derin dondurucuya koyup tüketim, iki tane aşamada bakmamız lazım. Şimdi öncelikle boyutu nasıl olması lazım? Hangi hünnapı ben öneriyorum hastalarımıza? Küçük olanların arkadaşlar, küçük veya orta boy olanları böbrek hastalarının da tercih edilmesi lazım. Yani aşı olmayan, delice dediğimiz küçük veya orta boylar. O büyük olan, ceviz büyüklüğünde olan aşıları önermiyorum ama küçüklerini bulamazlarsa büyük boylarında tabii ki tüketebilirler. Ve aç mı tok mu tüketilmesi lazım? Aç karına alınması lazım. Çayı da aç karnına içilmesi lazım. Kuruları da tazeleri de aç karnına tüketmekte fayda var. Şimdi gramaj olarak da bunları hesapladık. Taze olanlar, yani küçük olanları, delice dediğimizin bir tanesi 7 gram, orta boy olanları 15 gram, büyük boyları ise 20 gram kadar. Evet, bu kuru olanları, derin dondurucu olanların da gramajları elimizde var. Şimdi ben bilmeniz gerekenleri özellikle size söyleyeceğim. Şimdi mevsiminde taze hünnap tüketimi nasıl olması lazım? Şu anda da sezonu dediğimiz gibi 2 ay boyunca, yani bu Eylül ile Ekim ayı içerisinde her gün 7 tane küçük veya orta boy hünnap tüketebilirsiniz. Veya küçük bulamıyorsanız günde 4 tane büyük boy. 4 tane büyük boy 80 gram yapıyor. 7 tane küçük veya orta boyda 50 ile 100 gram kadar yapıyor. Bunları çiğ olarak tüketebilirsiniz. Yani haftada ortalama yarım kiloya denk geliyor. Ayda ise 2 kilograma denk geliyor. Bu kadar ayda 2 kilogram kadar taze hünnap tüketebilirsiniz. Yani mevsimi olan 2 ay içerisinde toplamında 4 kilogram kadar taze hünnap tüketme hakkınız var arkadaşlar. Bu taze hünnapları ister çiğ olarak tüketebilirsiniz, isterse çayını içebilirsiniz. Şimdi önerim taze hünnapların çiğ olarak tüketilmesi. Hem lezzet olarak da daha güzel oluyor tazelerini çiğ olarak tüketilmesi. Fakat bazı insanlarda ne problem olabiliyor? Diş problemi olabilir, takma dişi olanlar olabiliyor, çiğneme sorunu olanlar olabiliyor. O zaman bunlar veya çiğ olarak tüketmek istemeyenler olabiliyor. O zaman bu insanlar mevsiminde de olsa çayını içebilirler. Yani çiğ olarak değil, çay olarak da tüketebilirler. Peki Mevsimi dışına gelelim. Tamam, bu 2 aylık süreyi tamamladık. Mevsim dışındayız. O zaman ne yapmamız lazım? Mevsiminde toplamış olduğunuz hünnapları arkadaşlar derin dondurucularda saklayabilirsiniz veya kurutarak mevsimi dışında da tüketebilirsiniz. Şimdi bu saklama koşulu da önemli. Normal buzdolabının ısısı artı 4 derece oluyor. Bu artı 4 derecede hemen bu hünnaplar bozulmaya başlıyor arkadaşlar. Biz denedik, olmuyor. Nerede saklamak lazım peki? Derin dondurucuda, yani eksi 18 derecede sakladığınız zaman uzun sürede bu hünnapları kullanabiliyorsunuz. Bu mevsimi dışındaki hünnapları her gün 2 tane orta boy. Yani kurusu 10 grama denk geliyor. Dondurulmuşu 20 grama kadar denk geliyor. Çiğ olarak yiyebilirsiniz veya çayını yapıp içebilirsiniz. Ben genelde kurutulmuşlarını çay olarak öneriyorum hastalarıma ama dediğim gibi isteyenler kurusunu da yine çiğden yiyebilirler veya derin dondurucuya koyduğunu da ister çay olarak tüketebilir, isterse çiğ olarak da yine tüketebilirler. Tabii kuru hünnapın tadı arkadaşlar taze hünnap gibi çok lezzetli, aroması çok güzel değil. Ben mesela denedim, çok hoşlanmadım ben. Tazeleri daha lezzetli oluyor. Bu nedenle kuru hünnapı özellikle grip ve nezlenin fazla olduğu kış döneminde tüketilmesini ben öneriyorum. Yani kış dönemi ne zaman başlıyordu? Aralık, Ocak, Şubat ayında. Çünkü grip ve nezleye karşı çok etkili bir ürün arkadaşlar hünnap, hünnapın çayı. Günde bir fincan, yani 100 mililitre kadar çayını tüketebilirsiniz bu dönemde. Diğer dönemlerde ise mesela kış dönemi bitti, ilkbahar geldi, yaz dönemi geldi. Bu dönemlerde de haftada bir fincan kadar tüketebilirsiniz. Yani her gün bir fincana gerek yok. Süre uzadıkça bu kullanımı da azaltıyoruz. Fakat isteyenler kuru hünnapı biraz önce de dediğim gibi çiğ olarak da tüketebilirler ve mevsimi dışında da toplam 2 kilogram kadar hünnap tüketebiliriz arkadaşlar. Yani özetleyecek olursak mevsiminde toplam 4 kilogram, mevsimi dışında da toplam 2 kilogram, yani bir yıl içerisinde toplam 6 kilogram kadar hünnap tüketebilirsiniz. Mevsiminde tazesini yemeniz en güzeli, kurusunu ise çayını yaparak tüketmeniz daha iyi ama bu zevki size bırakıyorum. İsteyenler kurusunu çiğden de yiyebilir, İsteyenler tazesini çayında yapabilir. Şimdi bir de hünnap çayına da kısaca değinmek istiyorum. Normalde biz 2 adet orta boy kuru hünnap, benim tercih ettiğim bu, veya 2 adet orta veya küçük boy taze hünnap veya 2 adet orta boy dondurulmuş olan hünnapı 200 mililitre kadar bir cezvenin içerisine 200 mililitre kadar, bir su bardağı kadar su koyup 5 dakika demliyoruz. Meyveleri de içerisine koyup demledikten sonra arkadaşlar buradan bir fincan, yani 100 mililitre kadar çay çıkıyor. O suyunun içerisindeki meyveleri de hem suyunu içiyoruz, çayını içiyoruz, hem de içindeki o Demlenmiş olan meyveleri de yiyoruz arkadaşlar. Yemekte fayda var, o meyvelerinde çok faydası oluyor. Ben bu şekilde çayının da içilmesini hastalarımıza öneriyorum. Aynı zamanda çayın içerisinde isteyenler karanfil, limon, bal veya tarçın da koyabilirler. Yine hünnapın yaprakları da çay yapımında kullanılabilmekte ama biz böbrek hastalarına ben önermiyorum yapraklarının kullanılmasını. Evet, şimdi bu yeni yaklaşımımızda da biz eskiden ne diyorduk? Hünnapı bütün bir yıl boyunca tüketin. Artık bir yıl boyunca devamlı tüketilmesini değil, tam tersine mevsiminde 2 ay boyunca her gün tüketilmesini, ondan sonraki dönemlerde ise azaltarak tüketilmesini daha iyi. Yani bir ürünü sürekli kullandığınız zaman vücuda olan faydalı etkisi azalıyor arkadaşlar. Biz bunu da gördük. Onun için dediğim gibi 4 kilogram mevsiminde tüketin, 2 kilogramı da mevsimi dışında tüketin. Bu sizin için en güzel pratik bir yöntem. Evet, çok ayrıntılı anlatıyorum çünkü çok fazla soru geliyor burada. Küçüğünü mü kullanayım, büyüğünü mü kullanayım, nasıl demleyeyim, kaç tane koyayım, işte tek tek açıkladım. Tekrar tekrar başa dönüp bunları izleyebilirsiniz. Peki hünnap başka hangi şekillerde tüketilebilir? Çay dedik, tazesi dedik, kurusu dedik. Başka? Reçel, pekmez, komposto, hoşaf, sirke ve dondurma olarak da tüketebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız bunların yapımında işlenmiş şeker, rafine şeker asla kullanmıyoruz. Hünnapın zaten kendisi tatlı özelliği var arkadaşlar. Ama mucizevi bir meyve. Hem tatlı hem de şekeri düşürüyor çok ilginç olarak. Dolayısıyla hünnapın kendi şekeri veya isteyenler de dışarıdan süzme çiçek balı da kullanabilir bu ürünleri hazırlamak için. İşte diyabet, şeker hastalığı olanlar hünnap reçeli veya pekmezini günde bir çay kaşığı yani 3 gram kadar kullandılar mı yeterli olur. Diyabeti olanlar ise haftada 2 çay kaşığı yani 6 gram kadar reçel veya pekmezini tüketebilirler. Komposto için taze hünnap, hoşaf için ise kurutulmuş hünnaplar kullanılabilir. Şeker hastalığı olmayan böbrek hastaları hoşaf veya kompostoyu haftada 2 çay bardağı yani 200 mililitre kadar içebilir. Diyabeti olanlar ise haftada yarım çay bardağı yani 50 mililitre kadar yine bu hoşaf veya kompostoyu tüketebilirler. Yalnız böbrek hastalarının dikkat etmesi gereken bir nokta var, özellikle ileri evre böbrek hastalarında hünnapın ve elmanın sadece hoşaf ve kompostosunun yapılmasını öneriyorum. Ama halk arasında toplumda sıkça kullanılan işte erik, kayısı, vişne, ayva veya şeftalinin hoşaf ve kompostolarını böbrek hastaları tüketmemesi lazım. Çünkü içinde yüksek oranda potasyum bulunmaktadır. Potasyum da böbrek hastalarında atılamadığı için, kanda yükseldiği için kalbin durmasına yol açabiliyor, ölüme yol açabilir. Peki başka? Sirke.
Yine hünnapın sirkesi günde bir çay kaşığı kadar tüketilebilir. Böbrek hastalarında biz sirke olarak ne öneriyorduk? Elma sirkesi, alıç sirkesi, gül sirkesi ve hünnap sirkesi olmak üzere 4 tane sirkemiz vardı. Bunlardan herhangi birini günde bir çay kaşığı yani 3 mililitre kadar kullanabilirsiniz. Yine bu bizim hastalarımıza önermiş olduğumuz evde yapılacak olan elma sirkeli, zeytinyağlı, limonlu lahana turşusu vardı. Burada elma sirkesi yerine hünnap sirkesi koyup yine bu lahana turşusunu da yapabilirsiniz. Bizim lahana turşusunda nasıldı? Tuz çok azdı arkadaşlar. Klasik lahana turşusu değil. Bunu da belirtelim. Yine diyabeti olanlar yazın 1 veya 2 top yani 50 ile 100 gram kadar. Diyabeti olmayanlar ise haftada 2 veya 3 top yani 100 ila 150 gram kadar dondurma tüketebilirdi arkadaşlar. Dondurma hakkınızı hünnaplı dondurmadan yana da kullanabilirsiniz. Peki bunların dışında, yeme içmenin dışında başka hangi alanlarda hünnap tüketilebilir? Yine avuç içerisinde ve ayak tabanında refleks noktaları vardı. Böbrek noktaları olan oralara masaj yapılabiliyordu. İşte bu böbrek refleks noktalarına arkadaşlar masaj esnasında yağ kullanıyorduk. Ben genelde hastalarımıza gül yağını öneriyordum. Fakat hünnap yağı veya zeytinyağı da yine burada masaj amaçlı kullanılabilir. Saç boyalarında, saç bakım ürünlerinde şampuan, losyon, sabun ve krem olarak da yine hünnap kullanılabilmekte. Aynı zamanda diş macunlarında da hünnap da kullanılabilmektedir. Çünkü antiseptik, antimikrobiyal özelliği de var hünnapın. Gözden kaçırmamanız gereken bir nokta da arkadaşlar, hünnap keçi boynuzu değildir. Burada çok hata yapılıyor. Piyasada hünnap markalı bir ürün bulunmaktadır arkadaşlar. Markanın adı hünnap. Yani hünnap meyvesi değil bu. Sakın hata yapmayın. Bunun içerisinde keçi boynuzu özü yani harnup bulunmaktadır. Ha, böbrek hastası olmayanlar bu vücuda dinçlik versin diye kansızlık için kullanabilirler, tüketebilirler. Ama böbrek hastaları keçi boynuzunu içtiği zaman, tükettiği zaman kalbi durur bir anda. Hele ileri evre potasyum yüksek olan bir hastaysa sakın böyle bir hata yapmayın. Çünkü birkaç hastamızda bu oldu. Gitmiş bana getiriyor, hünnap yazıyor marka. Ben bunu tükettim, değerlerim daha da bozuldu diye. Bir baktım keçi boynuzunu almış. Yani çok dikkatli ol. Kaç kere bunu belirttiğim halde yine hata yapanlar olabiliyor. Bizim dediğimiz hünnap arkadaşlar, biraz önce bu resimleriyle de göstermiş olduğum hünnap meyvesi, bu kırmızı renkli olan. Bunun keçi boynuzuyla hiçbir uzaktan yakından alakası yoktur. Sakın bu hatayı da yapmayın. Evet. Bir de biz toprak böbrek bakımı olarak bir başarıya daha imza attık arkadaşlar. Takibimizde olan 10.000'den fazla hastamızın neredeyse yarıdan çoğu ya evine, ya bahçesine, ya tarlasına, ya sokağına Hünnap ağacı dikmiş durumda arkadaşlar ve çevremizin güzelleşmesine, yeşillenmesine de aynı zamanda katkıda bulunmuş olduk. Çünkü ağaç dikmek zaten çok güzel bir şey. Tercih olarak da hünnap ağacı da dikebilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay üreyen bir ağaç. Hemen 2 yılda da ürün verebiliyor. Ortalama ağaç başına 15 ila 30 kilogram kadar verim alınabiliyor. Zaten bir kişi bir yılda ne kadar hünnap tüketmesi gerekiyordu? 6 kilogram. Bir tane ağacınız olsa evde de hadi 3-4 kişi bile olsanız neredeyse bir ailenin hünnap ihtiyacını bir ağaç karşılayabilecek düzeyde. 2 tane dikseniz oh mis gibi. Hatta 3 tane dikseniz bütün apartmana yeter. Yani onun için benim hastalarıma veya böbrek hastası olmayan sağlıklı insanlara bile, hep ağzım hastalarıma diye söylüyorum ama bunları sadece böbrek hastaları değil, sağlıklı insanlar da daha sağlıklı olup daha uzun süre yaşamaları için yine tüketmeleri lazım arkadaşlar hünnapı. Ve dolayısıyla hünnap ağacı dikmekle de sağlıklı beslenme konusunda da insanlara faydamız olmakta ve çevrenin ağaçlandırılmasına da yine katkı sağlamış oluyoruz. Peki önemli bir nokta daha var. Tamam, bu kadar faydalı, bu kadar güzel, bütün insanlar kullansın mı peki bunu? Hayır arkadaşlar, bazı durumlarda hünnaptan uzak durmamız lazım veya dikkatli kullanmamız lazım. Bu durumlar neler? Hünnapa karşı alerjisi olanlar hünnap ürünlerinden uzak durması lazım. Bir de hünnapın kan sulandırıcı etkisi var. Dolayısıyla kanın pıhtılaşmasını engelleyen heparin veya kumadin gibi ilaç kullanan hastaların arkadaşlar hünnap tüketmemesini öneriyoruz. Sadece aspirin alanlar, mesela koraspin, ekoprin gibi onlar kullanabilirler. Başka? Diyaliz hastaları. Bu diyaliz hastalarımız da arkadaşlar diyaliz esnasında ne yapılıyordu? Kan setlerinin içine girdiği için heparin veriliyordu pıhtılaşmasın diye. Heparin burada da bakın geçiyor. Onun için diyaliz günü hünnap tüketmemeleri lazım. Ve diyalize girmeden 12 saat öncesinde hünnap tüketiminin kesilmesi gerekiyor. Diyalizden çıktıktan sonraki gün ama diyalize giren böbrek hastalarımız da tüketebilirler. Periton diyalizi hastalarımızda sorun yok. Protein kaybı olanlarda, böbrek taşı olanlarda sorun yok. Hünnap ne demiştik? Tatlı bir meyve olmasına rağmen kan şekerini düşürme özelliği var. Onun için reaktif hipoglisemisi, yani hipoglisemi hastalığı olanlarda, şekeri düşük olanların yine hünnaptan ve hünnap ürünlerinden uzak durması lazım. Şeker hastalarından insülin kullananlar, şeker hapı kullananlar vardır. Bu insülin ve şekerlerinin de dozlarını azaltmaları gerekebiliyor. Çünkü ani düşme yapabilir yine. Çünkü hünnapın kendisi de şekeri düşürüyor. Tamam, bu güzel bir şey ama dengesiz kullanırsanız, insülin dozu fazla gelirse hipoglisemiden dolayı kalp krizi olur, bilinç bulanıklığı olur, bir sürü zararlı etkiler olabilir. Hipoglisemi çok tehlikeli. Hastalarda hipoglisemi atakları çok oluyorsa hünnapı azalttığı halde o zaman hünnap kullanmasın bu hastalarımız veya doktorlarıyla irtibatlı olarak kullanmalarında fayda var.
Bir diğer nokta da arkadaşlar, böbrek nakli olan hastalarımızda özellikle ilk bir yıl hünnap tüketimini önermiyoruz. Çünkü hünnap aynı zamanda nakil sonrasında bağışıklığı baskılayan bir takım ilaçlar veriyoruz biz. Bu ilaçların kan düzeylerini etkiliyor arkadaşlar. Ondan dolayı ilk bir yıl tüketimi biraz tehlikeli. Bir de hünnapın depresyonu azaltıcı ve epilepsi üzerine de etkileri var. Onun için anti-epileptik ilaç veya depresyon ilacı, antidepresan ilaç kullananların hünnapları kullandığı zaman bu ilaçlarının dozlarını azaltmaları gerekebilir. Uzmanlarıyla görüşmeleri lazım. Ona göre ayarlama yapması gerekiyorlar. Eğer görüşemiyorlarsa, doktorları bu konuda herhangi bir şey öneride bulunmuyorsa o zaman anti-epileptik veya antidepresan kullananların da hünnaptan uzak durması. Ama benim tavsiyem dozlarını azaltarak rahatlıkla bu hastalarımızda kullanabilirler. Yine hünnapın sirkesi vardı. Hünnap sirkesinin de mide problemi olan, işte ülser vesaire veya hemoroidi olanlar hünnap sirkesinden uzak durmalı veya günde en fazla yarım çay kaşığı tüketebilirler. Evet, şimdi özetleyecek olursak iki cümleyle özetleyeceğim arkadaşlar. Hünnapı aksi belirtilmedikçe tüm insanlar, tüm böbrek hastaları tüketebilir. Bir de mevsiminde 4 kilogram kadar taze hünnap, mevsimi dışında 2 kilogram kadar kuru veya dondurulmuş hünnap tüketebilirsiniz. Hepinize hayırlı, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek ümidiyle.